on dört Mart Tıp Bayramınız kutlu olsun.
Pandeminin azalmaya yüz tuttuğu bu günlerin mimarı olan sağlık çalışanlarımızın on dört Mart Tıp Bayramı kutlu olsun.
on dört Mart Tıp Bayramınız kutlu olsun.
Bu pandemi döneminde bir kez daha anladık ki sağlık çalışanlarımız çok değerli ve ülkemizin vazgeçilmez unsurlarıdır. İyi ki varsınız. Tüm sağlık çalışanlarımızın tıp bayramını kutluyorum.
on dört Mart Tıp Bayramınız kutlu olsun.
Her zaman olduğu gibi pandemide de en ön saflarda yer alan ve özverili çalışmalarıyla hayranlık uyandıran tüm sağlık çalışanlarının on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum.
on dört Mart Tıp Bayramınız kutlu olsun. on dört Mart Tıp Bayramınız kutlu olsun.
Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. İşte o bir nefes sıhhat için çalışan, gecesini gündüzünü birbirine katan ve bu uğurda ailesini bile ihmal eden doktorlarımızın ve diğer tüm sağlık çalışanlarımızın on dört Mart Tıp Bayramı'nı tebrik ediyorum.